Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada erkek yeğenin yön göstermesi. Genel manada rüya görenin hayatında her daim ona göz kulak olacak bir aile büyüğünün ya da arkadaşın varlığına alamet olan rüya, rüya görenin ömrü boyunca sevdikleri tarafından destekleneceğini, hayatında alacağı önemli bir karar öncesinde aile büyüklerinden birinin yön göstermesiyle büyük bir yardım alacağına dalalettir. Müjdeli haberler kapıda. Rüya gören kişinin duygularını kontrol altına alabileceğine, fevri ve bencil davranışlar yerine daha akıllı bir şekilde hareket edeceğinin de habercisidir. Sıkıntılı bir süreçten başarılı bir şekilde çıkmak, geçireceği bir kazadan herhangi bir yara ya da darbe almadan kurtulmak gibi anlamları ile birlikte şansının iyi gitmesi, her adımında güvenli ve sağlam ilerleyeceğine işaret eder.